Rüyada yeşil görmek kişinin rüya sahibi için güzel şeylere işaret eder ve hayırlı bir rüyadır. Bu rüya genelde kişinin takva sahibi ve maneviyatı güçlü biri olduğuna işaret eder. Rüyayı gören kişinin imanına bağlı, merhamet sahibi, gerçek bir mümin olduğuna yorulur. Rüyada yeşil görmek kişinin sağlığının her daim iyi yönde olacağına, hayatındaki her şeyin yolunda gideceğine ve eline attığı her işte şansın onunla olacağına tabir edilir. Rüyada yeşil renkli bir şey görmek. Rüyada yeşil renkli bir şey görmek kişinin bugüne kadar hep olmasını istediği ve her gün dua ettiği, hayalini kurduğu bir istediğinin gerçek olacağına ve büyük bir mutluluk yaşanacağına işaret eder. Bazılarına göre bu rüya kişinin günahlarından arınmak için Allah'a yakaracağına, tövbe edeceğine ve hak yolunda ilerleyeceğine delalet eder. Rüyada yeşil etek görmek. Rüyada yeşil etek görmek başarıya, neşeye ve zaferi simgeler ve rüya sahibinin iş hayatında büyük atılımlar yapacağına, iyi noktalara geleceğine, herkes tarafından kıymet gören biri olacağına ve sektöründe aranan bir kişi haline geleceğine işaret eder. Bazılarına göre rüya sahibi azimli ve zeki olmasından dolayı her daim bir kapının açılacağına ve yükseleceğine, hedeflediği yere ulaşacağına, maddi açıdan hiçbir sorununun kalmayacağına delalet eder. Rüyada yeşil yılan görmek. Rüyada yeşil yılan görmek kişinin dini anlamda kendini caydırmaya çalışan, onu kötü yola çekmeye çalışan kişilerin varlığına işaret eder.